Sabitim. Sabitim. Gülayşe'yi bulmuşlar. Gülayşe'yi bulmuşlar. Gülayşe'yi bulmuşlar.
Nerede? Gülayşe nerede?
Sabit.
Nerede Gülayşe?
Sabit bir sabit dur. Birlikte almaya gideceğiz oğlum işte.
Şimdi nerede?
Çok şaşıracağınız bir yerde. Ama sürpriz.
Ali. Ali neden almadı Gülayşe'yi?
Ali abi sağ olsun 1 milyon küsür dolara yakınca Gülayşe'nin karşısına tek başına çıkmaya korktu.
Şşş.
Zıpkın.
Tamam, tamam dalaşmayın hadi. Geliyoruz biz hadi. Sabit hadi git. Ali, sen niye geldin bizi almaya? Gülayşe gelmez diye mi korktun?
Sabit'ten başkası onu benimle dönmeye ikna edemez diye korktum.
Yanlışın var. Ya Ali abi deyince dünya durur Gülayşe için. Sen kendi büyüttüğün çocuğu tanımıyor musun?
Aksine kendi büyüttüğüm çocuğu o kadar iyi tanıyorum ki. O keçi damarını çok iyi biliyorum. Sana çekmiş.
Aa, bana mı? Benim ne damarımı gördün ya?
Yapma Mercan. Sen bir şeyi kafaya taktın mı takıyorsun. Gülayşe de aynı sen.
Allah Allah. İyi. Deliliği de sana çekmiş o zaman.
İkimizden de almış diyorsun yani.
He.
Gelir mi sence?
Gelir tabii gelir. Hele bir gelmesin.
Hani gelmezse ben gideyim yani, o gelsin.
Git Ali, sen git. Git, zaten alışıksın gitmelere.
Ya ne delileniyorsun? Ben gideceğim mi dedim. Gelmezse dedim.
Gelecek, buraya gelecek. Para yandı diye gelmemek ne demekmiş canım? Gülayşe buraya gelecek.
Anladım Mercan ha. Gelecek.
Buyur ağam.